sekiz Temmuz bin dokuz yüz sekiz İkinci Meşrutiyet'in ilanı. Üçüncü Ordu subayları Binbaşı Niyazi Bey'in sonra da Binbaşı Enver Bey'in birliklerini alarak dağa çıkmalarını kaygı verici bulan Sultan ikinci. Abdülhamit, vakit kaybetmeden asileri cezalandırmak için harekete geçti. Çünkü saray meşrutiyetin getirilmesi gibi demokratik bir talebin bazı subayların isyan teşebbüsüne meşruluk sağlamayacağını düşünüyordu. Sarayın Mabeyn Başkatibi Tahsin Paşa içinde bulunulan bu vaziyeti hatıralarında şöyle anlatır: Şüphesiz İmparatorluğun Rumeli vilayetinde olanları Yıldız'daki padişahın bilmemesi mümkün değildi. Çünkü çeşitli kaynaklardan sürekli bilgi akışı oluyor, bu gelen bilgilerde Rumeli'deki zabitlerin Jön Türk, Ermeni ve Makedonya'daki fesat komiteleriyle birlikte bir ortak faaliyet ve hazırlık içinde olduğunu müfettişi Umumi Hüseyin Hilmi Paşa bildiriyordu. Tahsin Paşa'nın naklettiğine göre olayın arkasında Paris'ten talimat alan Selanik Mason Cemiyeti vardır. Atina sefaretinden gelen mektupta da Selanik Mason Cemiyeti'nin Paris'ten aldığı talimatla bir komite kurduğu, bu komitenin amacının Meclis-i Mebusan'ı açmak ve Kanuni Esasi'yi yeniden ilan etmek olduğu istihbar ediliyordu. Bu maksat istikametinde ivedilikle bir askeri birlik hazırlandı ve çatışma bölgesine gönderildi. Bu birliğin başında da Arnavut menşeli Şemsi Paşa bulunuyordu. Paşa'nın birinci ve öncelikli vazifesi bu ayaklanmayı tertip edenleri tutuklayarak İstanbul'a getirmekti. Türk demokrasisinin yıllarca sürmüş doğum sancıları o günlerde ortaya çıkan eli silahlı zorba çözümlerden kaynaklanıyordu. Yediği kurşunlarla posta sandıklarının üzerine oturup kelime-i şehadet getirerek ruhunu teslim eden Osmanlı Paşası'nın kanları üzerinde yeni bir devrin temelleri atılacaktı.